Merhaba değerli izleyicilerimiz, ben editör yazar Samet Baysal. Bu hafta Fikirx T V'ye sizler için korku hikayelerinin baş anlatıcısı e, Paranoliçe Işıl Işık'ı getirdik. Hoş geldin Işıl.
Hoş bulduk. Nasılsınız? <laughs>
Sizleri sormalı, hoş geldiniz, bizi mutlu ettiniz.
İyi vallahi ne olsun. Güzel.
Sizin için çok güzel sorular hazırladık. Hazır mısınız?
Zor mu?
Vallahi bayağı zor.
<laughs> Zorsa pas geçebilirim. <laughs>
Evet, zor. <laughs> Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Öncelikle şunu belirtelim. Işıl Hanım'ın yeni kitabı çıktı. Tünelden Önceki Beyaz Ev. Bu hafta itibariyle yirmi iki Haziran itibariyle tüm kitapçılarda. Daha öncesinde de Paranormal Hikayeler isimli kitabı büyük ilgi görmüştü. Kadraja girsin. Bu kitabın ardından da yeni bir polisiye romanla karşımızda. Kitabı daha önce konuştuk. Şimdi biraz daha sizler için Işıl Işık'ı tanıyacağız ve merak ettiğiniz her şeyi soracağız. Evet, başlıyoruz. Kısaca Işıl Işık kimdir?
Hmm, Ben de bilmiyorum. <laughs> Işıl Işık yani YouTuber, yazar, aynı zamanda bir iş kadını.
İş kadını.
Evet, çalışıyorum çünkü.
Hepsi beraber yapmak zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor tabii ki. Çünkü şöyle dokuz altı işe gidiyorsunuz. Geri kalan zamanlarda bir o kadar daha YouTube için ya da diğer sosyal medya kanalları için ya da son zamanlarda özellikle kitap için yoğun olarak çalıştığımız için bir o kadar daha mesai harcıyoruz <laughs> kısaca.
Yani Işıl Işık kimdir sorusu sadece bu kadar.
Bu kadar.
<laughs> Peki, benim ve birçok kişinin de merak edeceği bir şey bu.
<laughs>
Korku hikayelerine merakınız nereden geliyor?
Korku hikayelerine merakım aslında benim çocukluğumdan geliyor. Yani çok küçük yaşlarda bile belki bilirsiniz, yaşımı burada şey yapmayayım ama <laughs> Meydan Larousse'lar falan vardı. Orada bile hep bu tarz şeyleri araştırırdım ben. Pek tabii bulmak mümkün değildi o zamanlar ama. Ya da böyle kağıda ilkokul çağlarından falan bahsediyorum, altı yedi yaşlarında. Korkunç şeyler çizip kardeşimi korkuturdum. Daha küçüktü o zamanlar kendisi. Ondan sonra da ilk okuduğum kitaplardan biri Tanrıların Arabaları. Meşhurdur zaten.
Evet.
Oradan gelen bir merakla beraber e, bu korku konseptine de girmiş olduk. <laughs>
Peki, e, korku hikayelerini geçmişte bu kadar okudunuz. Hiç korku hikayeleri bir travma yaşadınız mı? Çocukluğunuzdan kalan bir şey. Ya da halen unutamadığınız bir olay, bir hikaye.
E, aslında bir iki tane var. YouTube kanalımda da detaylı olarak bunlardan bahsetmiştim bir iki videomda.
Hı hı.
Bizim yaşadığımız, Nişantaşı'nda doğup büyüdüğüm evde yaşadığım birkaç şey var. Merak edenler <laughs> YouTube kanalıma gidip <laughs> oradan izleyebilirler. Ee, onun haricinde ama çok bir şey yok. Özellikle son senelerde hani böyle özellikle bir şey yaşadım diyemem. <laughs>
Peki biz, e, bizim nesil olarak hep korku hikayelerini kitaplardan ya da korku romanlarını okuduk.
Hı hı.
YouTube'a e, korku hikayeleri anlatarak girme fikri nasıl ortaya çıktı?
Aslında şöyle, YouTube'a girme fikrim bizim kardeşimizle beraberdi. Bundan bir üç üç buçuk sene önce. İkimiz de yurt dışında uzun seneler yaşadığımız için yurt dışındaki anılarımızı anlatalım. Böyle bir e, story time tadında ya da böyle lifestyle tadında bir video kanal olsun diye düşündük.
Hı hı.
Ancak kardeşim kısa bir süre sonra bıraktı. Ben de bir süre YouTube'a devam etmedim. Bir altı yedi ay hiç video eklemedim. Sonrasında farklı bir konsept yapalım, yapayım diye düşündüm.
Ve o sırada Annabelle. <laughs> Bilirsiniz belki, aynen.
Hepimizin korkusu. <laughs>
Annabelle'le ilgili bir film vizyona girmişti. Tam hatta aynı haftalara denk geldi. Temmuz Ağustos olması lazım. Çok net hatırlamıyorum şu anda ama. Dedim bunun gerçek hikayesini anlatayım. Baktım YouTube'da yok. Bu tarz içerik üreten de yok. Yani çok az var. Ee, onunla başladı serüven. <laughs> İlk korku video Annabelle'in hikayesiydi. Ondan sonra zaten devamında geldi. Çok ilgi görünce devam etmek istedim.
Evet.
Neden olmasın dedim yani.
Şu an ne kadar süre oldu YouTube ilk kanal açalı?
Ee, kanal açalı dört seneye yakın oldu ama bu tarz konsepte geçişim yaklaşık olarak üç, üç buçuk civarında diyebiliriz.
Hı hı. üç yılda yaklaşık bir milyon takipçi bence büyük bir başarı.
üç yıl. Fena değil.
Peki YouTube'da başka hangi kanallarınız var?
<laughs> YouTube'da bir de vlog kanalım var.
Hı hı.
Onu da kardeşimle beraber ortak videolar çekiyoruz bazen. Bir tane bilgi kanalımız var, ne çektik diye. Ee, onu da daha çok hani Işılay, yani kardeşim e, videolar atmaya başladı. Onu da beraber yürütüyorduk bir süre. Şimdilik böyle.
Hep YouTube üzerinde gittik. Başka sosyal medya mecralarında Işıl Işık var mı? Varsa hangilerini daha çok seviyor, hangilerinde var?
<laughs> TikTok'ta da benzer konsepte. Özellikle son bu karantina sürecinde diyelim TikTok daha böyle popüler olmaya başladıktan sonra TikTok'ta da kısa korku videoları çekmeye başladım. Orada da çok kısa bir süre içinde yani beş ayda beş yüz bin takipçiye ulaştık.
Çok iyi. <laughs>
<laughs> Kalp kalp. Ee, böyle olunca yani TikTok'ta YouTube'u aslında böyle eş zamanlı ilerletmeye çalışıyorum ama şimdi araya kitap olayı girince tabii böyle son beş altı ayım direkt bu tünelden önceki beyaz ev olduğu için çok fazla TikTok'a zaman ayıramadım.
Evet, kitaba geleceğiz.
Onun haricinde Instagram'ı da herkes kadar kullanıyorum. Öyle söyleyeyim.
Peki TikTok mu YouTube mu? Hangisini yaparken daha zevk alıyorsunuz?
Ha.
İlginç bir soru oldu.
<laughs> Şöyle YouTube'a karşı daha sıcağım yani YouTube benim böyle ailem gibi. Ama TikTok'ta kısa korku videoları hazırlamak sanki biraz daha eğlenceli. Çünkü YouTube biraz daha fazla araştırma istiyor. Özellikle son zamanlarda çektiğim videolar biraz daha şehir efsanelerinden, korku hikayelerinden çok daha gerçekçi hikayeler olduğu için onlar biraz daha araştırma, daha fazla çeviri, daha fazla emek isteyen videolar. Dolayısıyla YouTube biraz daha zor. Ama ikisini de çok seviyorum yani. Şey yapamam, ayrım yapamam. <laughs>
<laughs> Merak ettiğim bir şey, paranormaliçe, paranormaliçe. Bu lakabı ilk kim taktı?
Hı hı.
<laughs> Nereden çıktı?
Paranormal şey.
<laughs> Paranormaliçe ilk defa duyduğum bir kavram.
<laughs> Onu sevgili takipçilerim taktılar yani.
<laughs>
Niye bilmiyorum. Paranormal kraliçeden geliyor herhalde <laughs> diye düşünüyorum.
Evet, güzel güzel bir bütünleşme olmuş.
Evet, öyle güzel bir bütünleşme oldu. Hatta Twitch, demin onu söylemeyi unuttum. Twitch e, hesabı da açtım. Çok yeni, daha bir iki haftalık. Daha doğru düzgün yayın bile yapmadık. Onun ismi de Paranormaliçe şu anda. <laughs> Çok
Bence ben yerinizde olsam bunun marka değeri olarak gider tescilini yaptırırım.
Değil mi? Aynen. Aslında Türkçesi kulağa güzel geliyor ama İngilizce düşündüğümüz zaman yani bit anlamına geliyor.
<laughs> Doğru.
Paranormal bit anlamına geliyor. <laughs> Türkçe karşılığı çok komik oluyor. Ama neyse, Türklere hitap ettiğimiz için sıkıntı yok.
Peki muhtemelen bunu herkes merak ediyordur. Onlarca, yüzlerce paranormal hikaye ya da korku hikayesi anlattın.
Hı hı.
Hiç bunlara benzer bir şey yaşadın mı? Ben de çok merak ediyorum.
Ee, Ee, küçükken aslında evet, yani duyduğum böyle bir takım sesler, işte evde kimse yokken birinin yürüyormuş gibi, biri yürüyormuş gibi hissetmem falan gibi şeyler, ufak tefek şeyler yaşadım. Ama son yıllar içinde çok çok hani böyle böyle etkileyen bir şey olmadı. Ama şöyle hikayeleri anlatırken, video çekerken ya da araştırma yaparken, hele ki evde teksem <laughs> insan direkt olarak böyle şey, hı, ses mi geliyor bir yerden <laughs> falan diye böyle tedirgin oluyor.
Ka- kapı gıcırtalamaları geliyor mu böyle?
Yalan yok. Kapı gıcırtısından çok zaten evler canlıdır.
Pencerelerden sesler.
Yani evden devamlı ses gelir. Geceleri siz de fark etmişsinizdir.
Evet.
Yani herkesin evinde olduğu gibi işte parkelerden çatırtı sesleri gelir. Televizyondan çat çut sesler gelir ya da camlardan sıcaklıktan ötürü genleşme sesleri gelir vesaire. Onlar oluyor. Yani <laughs> çok kötü bir şey görmek istemiyorum ama.
Peki başka merak ettiğimiz bir şey.
Hı hı.
Takipçilerinizden muhtemelen onlarca yüzlerce mesajlar alıyorsunuz. Bu mesajlardan gerçek yaşanmış olan ya da gerçekten yaşandığına inandığınız var mı?
Alıyorum. Hı hı.
Ya da en ilginç olan neydi mesela?
Ee, şöyle zaten YouTube'da Sizden Gelenler isimli bir serim var.
Hı hı.
Takipçilerimin kendi hikayelerini paylaştığı bir seri o. Hep videonun altına, yani son Sizden Gelenler videosunun altına kendi yorumlarını, yorumlarını demeyeyim ama hikayelerini ya da duyduklarını ya da başlarına gelen şeyleri, paranormal ağırlıklı, doğaüstü ağırlıklı hikayeleri bana yazıyorlar. Aralarından bazıları gerçekten çok ürkütücü oluyor. Şu andan çok net hatırlayamıyorum ama bir iki tane böyle mezarlıkta geçen hikayeler vardı. Bilmiyorum doğru mu değil mi artık, hani onların şeyine güveniyorum takipçilerimin. Onlar evet biraz ürkütücü.
Peki siz inandınız mı onlara dinlerken?
Bazılarının çok gerçekçi olmadığı evet ortada ama bazıları gerçekten ürkütücü. Yani özellikle şeyler, dediğim gibi bir mezarlık hikayeleri var e, takipçilerin başına gelen. Bir de e, hamile olan kadınların yaşadığı bazı deneyimler var.
Hı hı.
Zaten bizim kültürümüzde de popüler bir hani <laughs> donedir yani bu korku şeyidir.
Evet, ne olsa kadın derler. Evet.
E, onlar mesela gerçekten beni biraz böyle tüylerimi diken diken ediyor.
Peki merak ediyorum, hiç öyle bir şeye karşılaştığınızda, hani böyle bir, e, takipçilerden gelen bir şeyi okuduğunuzda, dinlediğinizde, ya ben artık bu işi yapmasam mı gibi bir vazgeçme düşüncesi oldu mu hiç?
Hiç olmadı açıkçası. Yani tekrar sıfırdan başlamak istesem YouTube'a, atıyorum beş sene, on sene önce yine aynı konsepti devam ettirirdim.
Her türlü korku.
Seviyorum yani. Sevmeden ve ilgi duymadan bu işi yapamazsınız. Yani korku konseptini yapamazsınız.
Evet. Ee, bir yandan iş yaşamına devam ediyorum dedin, iş kadını dedin ama bir yandan da düzenli olarak içerik üretiyorsun. Birçok sosyal medya mecrasında varsın. Bu yorucu olmuyor mu ya da nasıl vakit buluyorsun?
Olmaz mı ya? <laughs> Olmaz mı? Ee, videonun başında da söylediğim gibi dokuz altı zaten işteyim. dokuz altı benim işte olduğum zaman. Yani çalışıyorum özel bir sektörde satış yöneticisi olarak, özel bir firmada diyeyim daha doğrusu, satış yöneticisi olarak çalışıyorum.
E, dokuz altı işteyim. E, sekizde evden çıkıyorum. Akşam yedi sekiz eve geliyorum. on iki saat boyunca zaten olmuyorum. Onun haricinde kalan zamanlarda da bir yemek yiyip iki saat hemen çalışmaya başlıyorum. Yani çünkü gerçekten içerik üretmek zor. Bir de araştırma yapmak da zor.
Evet.
Çoğu e, içeriğim zaten hani yabancı kaynaklı olduğu için birincisi çeviri yapmak zorunda oluyorum, kalıyorum. E, bunun kurgusunu yapıyorum. Kendi dilimde takipçilerimin hoşuna gidecek şekilde içerik oluşturuyorum. Ona çalışıyorum, çekiyorum. Bir de üstüne düzenlemesi, edit dediğimiz bu düzenlemesi.
Evet.
Bir de yüklemesi var. Onun sonrasında kontroller oluyor. Yani aslında bir videonun çekim süreci üç dört gün, hatta bazen daha fazla sürebiliyor. Eskiden iki video yüklüyordum YouTube'a. Şimdi yoğunluktan ötürü araya kitapta girince teke düştük. E artı TikTok videoları da geldi. Kısa onlar ama yine de onun için de ekstradan bir içerik e, oluşturmak gerekiyor.
Canlı yayınlarını.
Ve Twitch yayınları var, canlı yayınlara da başladık. Şu anda da <laughs> yani gün keşke kırk beş saat falan olsaydı anca yeterdi yani.
Sadece şunu merak ediyorum. Hani biz açıyoruz, o videoyu izliyoruz. sekiz dakika, on dakika, on iki dakika ve çoğu zaman arkasında beş saatlik, on saatlik bir emek olduğunu göremiyorum.
Hı hı. Evet.
Hiç böyle bu konuda bir e, isyan demeyelim de böyle bir varyansın, bir serzeniş oldu mu?
Serzeniş mi desek? <laughs>
Hani ya da işte insanlar böyle ya şurayı beğenmedim, şu kötü oldu dediğinde böyle bir ben buna ne kadar saat uğraştım kardeşim, senin bilgin var mı? Tarzı böyle bir serzenişiniz oldu mu hiç?
Yani aslında şöyle çok çok kötü yorum almıyorum ben.
Evet.
Bunu zaten takipçilerim de farkında. Çünkü zaten belli bir kitleye hitap ediyorum. Ama YouTuber'ların en sıkıntı çektiği konulardan biri bence bu. Bazen bir videoya çok fazla emek harcıyorsunuz. Çok fazla araştırma yapıyorsunuz ya da yeri geliyor bir yerlere gidiyorsunuz, başka insanlarla görüşüyorsunuz. Çok araştırma yaptığınız, çok emek harcadığınız video bazen hiç izlenmiyor. Ama onun haricinde gerçekten emek harcamadığınız, yani saçma demek istemiyorum, saçma sapan video demek istemiyorum ama gerçekten az emek harcayarak, bir iki saatinizi harcayarak çektiğiniz videolarda normal videoların üç dört katı izleniyor. Bu bence bütün YouTuber'ların kanayan yarasıdır yani. <laughs> Herkes aynı konudan şikayetçi. Hatta bazen YouTuber'lara soruyorlar niye hani böyle saçma sapan videolar çekiyorsun, hani kendine, kendi konseptine ya da izleyicine uygun olmayan. E, izleniyor diyorlar.
Karşılık görüyor.
İzleniyor yani çünkü çok emek harcayarak e, eklediğim video atıyorum yüz bin izleniyorsa diğeri beş yüz altı yüz bin, bir milyon <laughs> izleniyor. Dolayısıyla hani şey de ona doğru kaymaya başlıyor. Ama neyse biz hani yoldan sapmıyoruz. <laughs> Devam. <laughs>
Güzel. Peki Işıl Işık olarak YouTube cepte, diğer platformlar cepte, iki tane de kitap var.
Hı hı.
Başka hangi projeler bizi bekliyor? Var mı aklınızda başka projeler?
Yani <laughs> çok var.
Çünkü muhtemelen duramayacağınızı biliyorum. <laughs>
<laughs> Çok var tabii ama kesinlikle kitap devam edecek. Zaten son Tünelden önceki Beyaz Ev kitabı bir seri olacak. Bunu da paylaştım pek çok yerde. Üç bölümlük bir seri olarak düşünüyoruz. E, şu anda zaten hafiften yazmaya başladım. Daha <laughs> böyle kurgusunu şeyini oluşturdum. Bakalım, kitap projeleri var. Dediğim gibi Twitch'e yeni başladık. Canlı yayınlar olacak.
Bence bu kadar yeter şu anda.
Bunun arkasında bir dizi senaryosu, bir film senaryosu çok tatlı gider.
Uf, en çok istediğim şey değil mi?
<laughs> Onları da göreceğimizi umuyorum.
Bakalım inşallah.
Peki kitap yazma düşüncesi ya da kitap çıkarma düşüncesi ilk nasıl ortaya çıktı?
Aslında yayın evi <laughs> benimle iletişim kurdu. Benim aklımda çok kitap çıkarma gibi bir düşünce ya da öyle bir proje yoktu. Ama zaten elimde olan hikayeler vardı. Bu hikayeler takip edenler bilecektir. Çoğu şey, şehir efsaneleri, lanetli bebekler ya da yaşanmış, çözülememiş gizemli olaylar. Kitabın içeriği de zaten bunlarla ilgili. Aynı zamanda YouTube'da anlattığım konular da bunlarla ilgili. Dolayısıyla bunların aslında e, Paranormal Hikayeler kitabının arkasında üç üç buçuk senelik bir emek var. Hikayelerin hepsi zamanında tek tek yazıldı, tek tek araştırıldı, tek tek oluşturulup e, YouTube'a eklendi ya da TikTok'a eklendi. Kitap olarak ise biraz daha düzgün bir Türkçe kullanarak kitap diline uyumlu hale getirdik ve böyle bir eser çıkardık.
Evet, o kitabı da hemen gösterelim.
<laughs>
Değerli izleyicilerimiz, Paranormal Hikayeler. Kitabın editleme aşamasında ben gerçekten şunu fark ettim. Çok büyük bir emek var. Hani biz orada birkaç sayfa hikaye okuyoruz, işte düzeltilerine yardımcı oluyoruz vesaire ama daha sonra Işıl Hanım'la biz bunu konuştuğumuzda gördük ki dört yıllık, beş yıllık o birikimin hepsini biz sadece bir kitaba sığdırmışız.
Aynen öyle.
Hatta orada da şöyle bir şey düşündüm ya dedim, tek bir kitap yerine birkaç kitap mı yapsaydık?
<laughs> Onu ben de düşündüm.
Bu kadar emeği, bu kadar emeği keşke tek kitap yerine böyle derlesek.
Aynen, evet. Aynen öyle.
Ama derli toplu ve herkesin ulaşabileceği tek kitapta çok güzel.
Hı hı. Aynen. Güzel oldu. Hı hı.
Paranormal hikayelerden sonra ilk dönüşler nasıldı?
Çok iyiydi aslında. Ben çok şaşırdım. İlk kitabı çıkartırken, Paranormal Hikayeleri çıkartırken açıkçası çok heyecanlı değildim. Bir yandan da böyle kafamda soru işareti vardı. Ya sevilmezse ya tutmazsa diye. Ama biz on altı Ekim'de kitap çıktı.
Evet.
Değil mi?
on altı Ekim iki bin yirmi.
yirmi altı Ekim'de ikinci baskıya girdik. <laughs> Hani öyle on günde ben de çok çok şaşırdım. Ee, birçok kitap evinde mesela D N R'da üç kez stokları tükendi ya da işte imzalı kitaplar anında bitti o gece falan, hatırlıyorsunuz.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Sizin tarafınızdan satılıyordu. Güzel. Yani çok uzun yıllar yurt dışında da yaşadığım için oradaki hikayeleri de derledim.
Hı hı.
Sadece Türkiye'deki hikayeler değil. İşte Japon şehir efsaneleri mesela çok seviliyor. Onların ayrı bir kitlesi var. Ya da diğer e, Avrupa'daki efsaneler ya da dünyanın diğer tarafındaki bütün efsaneleri derledik, bir kitap haline getirdik.
Buradan da okurlara teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü ben işin mutfağındaydım bu kitabın çıktığı aşamada. Yayın dünyasında şöyle bir de olay vardı. İşte bu kitap ilk baskıya kaç bin adet basılacak? Genelde bin, bin beş yüz adet basılır. Paranormal Hikaye kitabını biz altı bin planladık. Işıl Hanım'a söylediğimizde altı bin çok değil mi? Ya yaz satmazsa gibi <laughs> düşünceler vardı.
<laughs> Evet, aynen vardı.
Hatırlıyorum o günde. Tedirginlik vardı. Ben de ısrarlı bir şekilde satabileceğini ve e, ilk bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde altı bini tüketeceğimize inanıyordum.
on günde tükettik.
on gün.
<laughs> Aynen.
onuncu gün biz baktık stoklarımız tükenmişti ve hemen ikinci baskıya girdi ve çok seri bir şekilde e, ikinci baskı adetlerini de yüksek tuttuk ve şu an yirmi beş bin tirajını geçmiş durumda ve e, yılı doldurmadı.
Aynen. Aynen öyle.
Halen bize okur yorumları geliyor.
Hatta daha altı ay oldu yani. altı yedinci aydayız şu anda.
altıncı ayında, evet yedinci aydayız.
Aynen. <laughs> Evet, süper.
Bu çok iyi bir sürede çok iyi bir satış rakamı.
<laughs> İnşallah daha iyi olur.
Çünkü şu an maalesef hani yaşadığımız koşullar, pandemi koşulları hepsini hesaba kattığımızda maalesef kitaba biraz ilgi azaldı.
Azaldı değil mi?
Böyle bir dönemde bu çıkışı yakalamak ve ilk yazar olarak, ilk kitap olarak kolay bir iş değil.
Her sektörde olduğu gibi değil mi? Çok evet. Çok çok teşekkür ederim buradan herkese.
Gerçekten <laughs> gerçekten büyük başarı.
<laughs> Bütün destek verenlere.
Ve gelen ikinci kitaba, Tünelden Önceki Beyaz Ev. Bu kitabın kurgusu nereden aklına geldi? Herkes bunu merak ediyor.
Kitabın kurgusu, e, aslında gördüğüm bir rüyadan, şimdi çok detay veremiyorum ama <laughs> detay veremiyorum.
Detay alalım, detay alalım. <laughs> Evet, bir rüya.
E, eşimin kaçırılıp bir evden, böyle çok tarihi eski bir evden kaçırılıp benim onu bulma, bulmaya çalışma serüvenim değil yani.
<laughs>
O tarzda bir rüya görmüştüm ve çok korkarak uyanmıştım bundan yaklaşık bir, bir buçuk sene önce. Ve tünelden önceki Beyaz Ev'in ilk oluşturmaya başlaması aşamasında da bu fikri kullanmaya karar verdim yani. E, zaten evler, benim takipçilerim böyle lanetli yerler, mekanlar çok sevdikleri şeylerdir.
Evet. <laughs>
Beyaz Ev de içinde çok gizem barındıran ve yüz yıllık bir geçmişi olan bir ev. Dolayısıyla böyle yaptık.
Peki şöyle bir soru sorsam, her yazarın e, kitabında ya da ortaya çıkarttığı farklı bir eserde esinlendiği ya da böyle ilham aldığı başka bir kitap ya da başka bir yazar, sanatçı olabiliyor. Sizde böyle bir durum oldu mu mesela?
Hı hı. Direkt olarak ilham aldığım sanatçı ya da yazar hani var diyemem. Ama tabii ki kitap içinde de pek çok yerde zaten <laughs> ekledim. Başka kitaplardan alıntılar var.
Evet.
Onları da burada detaylarını vermek istemiyorum. Ee, beni etkileyen tabii kitaplar oldu yani.
Evet, gelelim en bomba soruya. Arkadaşlar kitabın içerisinde çok farklı şifreler var. Ben burada ufak bir anımı anlatmak istiyorum. Işıl Hanım'dan kitap ilk bitti, gönderdi. Editleme öncesi bir okumaya geçtim. Güya editleyeceğim tabii, orada da öyle bir sıkıntım oldu. Kaptırıp gittim sürekli kitaba kendimi.
<laughs>
Daha sonra işte ya güzel olmuş, şurayı şöyle yapsak, burayı böyle yapsak dönüşleri yaptığımda dedi ki ya dedi, birkaç bir şey koydum, fark ettiniz mi? Onu dedikten sonra ben bir afalladım. <laughs> Ya dedim ona hiç fark etmedim. E dedi şu da var.
Bilinçaltı.
E ona da hiç fark etmedim. E burada böyle bir şey var. Onu da hiç fark etmedim deyip böyle bir afallayıp kaldım.
Aynen.
Daha sonra fark ettik ki kendisi bilinçli olarak onları yerleştirmiş, koymuş. E, bununla ilgili şifrelerden ipucu verecek misiniz?
<laughs> Vermeyeceğim, hayır.
<laughs>
Yani şöyle, zaten YouTube'dan da ya da diğer sosyal medya hesaplarından da söyledim takipçilerime. İçine gizlediğimiz bir bilmece var.
E, bunu fark edebilen insanlar, okurlar çıkacak mı çok merak ediyorum. Bence çıkmayacak çünkü çok zor aslında bunu hepsini toparlayıp bir sonuca ulaşmak.
Evet.
Bakalım, merakla bekliyorum ben de.
Ya burada ben şöyle bir ipucu verebilirim. Ben bir, bir iki tane buldum.
Vermeyelim bence.
Daha dedim buldum dedim, bu kadar mı dedim. Bunlar daha ne ki dedi.
<laughs>
Ama o kadar sıkıştırmama rağmen <laughs> bilgi vermedi. Şimdi kitabı dört defa basım öncesi okudum. Ee, basıldıktan sonra, kitap çıktıktan sonra beşinci kez okudum. Bir tane daha yakaladım ama e, bugün yine sıkıştırdım. Yok, ipucu gelmiyor.
Aynen.
<laughs> Bakalım ona gelecek mi? Evet. Kitabı okurken ben şöyle bir şey hissettim. Bir tarafta kitabın baş kahramanı Eren var.
Hı hı.
yirmi iki yıl sonra İstanbul'a dönüyor. Bir tarafta da olayları çözmeye çalışan bir dedektifimiz Komiser Emris var.
Hı hı.
Erin merkezli anlatımlarınızda Eren oldum. Ama işte ne zamanki kamerayı Emris'e çevirdik, bir anda Emris olmaya başladım.
Emris olduk. <laughs> Evet, aynen.
Ve ben bu ikilemi çok yaşadım. E, kitapta ben bitirdiğimde Eren mi olacağım, Emris mi olacağım? E, ciddi anlamda ikiye bölündüm.
Kahramanımız hangisi?
Evet.
<laughs>
Burada kahramanınız hangisi ya da siz bu ikilemi yaşadınız mı?
Yaşadım ben de aslında. Tabii kitap ilk olarak Eren'le birlikte başlıyor.
Hı.
Eren'e karşı bir empati, aynı zamanda sempati hissediyorsunuz. Çünkü dedesini kaybetmiş, annesini kaybettiği eve yıllar sonra geri dönmüş. İşte hiçbir akrabası yok yaşayan, e, dünya üzerinde gibi böyle bir algı var kitapta. Ama hikaye daha derinleştikçe aslında Komiser Emris'in de ne kadar aslında Komiser Emris'in de ne kadar zeki ve akıllı olduğunu e, görebiliyoruz yani.
Görüyoruz.
Dolayısıyla kitabın sonlarına doğru <laughs> Emrisçiyim diyebilirim. <laughs> Ama ikisi için ayrım yapamıyorum. İkisi de benim çocuğum gibi.
<laughs> Evlatlar arasında ayrım yapamıyorum.
<laughs> Evlatlar arasında aynen ayrım yapamıyorum.
<laughs>
<laughs>
Evet. Son olarak Tünelden Önceki Beyaz Ev kitabı çıktı ve bunun seri olacağını söylemiştiniz.
Hı hı.
Bununla alakalı bundan sonra bizi nasıl kitaplar bekliyor?
Şöyle, Tünelden Önceki Beyaz Ev üç bölümlük bir seri olacak. İkinci kitapla ilgili şöyle bir ipucu verebilirim size. İlk kitabı okumanıza gerek olmadan ikinci kitabı, yani daha doğrusu serinin ikinci kitabını diyeyim, okuyabilirsiniz. Ama birinci kitabı okursanız, yani Tünelden Önceki Beyaz Evi okuyup ikinci kitabı, serinin ikinci kitabını okursanız çok daha hikayeyi daha net ve farklı bir şekilde algılayabileceksiniz. Yani hem bağımsız hem aslında bağlantılı bir kurgu yaptık.
Evet. Heyecanı ben kitabı okurken iki tane e, paranormal mi diyeyim artık öyle bir olay yaşadım.
<laughs>
İlkinde bir hataya düştüm gecenin bir yarısı. Editleme yani sakin, dışarıdan ses de gelmiyor. Oturdum tam böyle dalmışım ve editlemenin dışına çıktım gerçekten. Hani olayın içerisine girdim o e, yine ipucu vermeyelim de bebeklerle ilgili olan sahnede.
Evet. <laughs> Bir oyuncak bebeklerle ilgili sahnemiz var.
O esnada <laughs> o esnada mutfakta tabak kayıyor, tezgahın içine düşüyor. Nasıl olduğunu anlamıyorum.
<laughs> İnanılmaz.
Onun gürültüsü, evde tek başımayım.
<laughs>
Koltuğa çakıldım böyle. Daha sonra tabii korka korka gittim.
Hı hı.
Mutfakta o işi çözdüm. Baktım, kontrol ettim. Tabak kaymış vesaire. Geri geldiğimde bu sefer ekranda kaymalar başladı.
Hmm.
Yani kaç yıldır kullandığım bilgisayar, kaç yıldır kullandığım klavye, mouse'um ama Kaymalar vardı ve nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Allah. <chuckles>
E, mouse öyle bir yerde kalmış ki o lazer kısmı böyle titriyor. O titremeyle de sayfa ileri geri ileri geri kayıyor. Dedim ne oluyor?
O!
Bir ara kapa şey yaptım ve o akşam o günden sonra akşamları çalışmadım sizin kitaba.
Mantıklı. <chuckles> Akşamları okumanızı tavsiye etmiyoruz falan.
Siz, <laughs> sizin de yazarken böyle bir e, hissettiğiniz, yaşadığınız anlar oldu mu?
Oluyor. Özellikle sizin söylediğiniz gibi lanetli bebeklerle ilgili bir sahne var. Sahne diyorum ama bölüm var daha doğrusu.
<laughs> Evet.
Orada evet biraz böyle tüylerim diken diken oldu gece.
Gece. Evet, son olarak bir soru daha soralım. Işıl Işık takipçilerine e, gönülden ve içten bir şekilde seslenmek istese neler söyler?
Ah, çok şey söylemek isterim tabii ki. Bugün buradaysam, bugün bu kitabı çıkarttıysam, bugün YouTube'da bir milyon olmamıza şu kadarcık kaldıysa hepsi tabii ki takipçilerim. Takipçilerim bile demek istemiyorum, ailem sayesinde. YouTube ailem, YouTube başta olmak üzere diyeyim. Diğer sosyal medya kanallarından da desteklerini esirgemeyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten onlar olmasaydı asla buralara gelemezdim. Yani çok böyle karşılıklı kurduğumuz bir iletişim olduğunu düşünüyorum ben. Her ne kadar bütün mesajlara, bütün yorumlara cevap veremiyor olsam da hepsini okumaya çalışıyorum. Çünkü binlerce yorum, binlerce mesaj gelebiliyor. Ee, bilmiyorum, hepsi kalbimde yani nasıl böyle şey yapacağımı bilemiyorum.
O kadar yorumu ya da mesaj takip etmek çok zor değil mi?
Çok zor, inanılmaz zor oluyor tabii ki. Ee, yani özellikle böyle mesela hesapların ya da kanalların daha yükseldiği dönemlerde diyelim, daha hani popüler olduğu dönemlerde işte kitap çıkıyor ya da daha e, atıyorum böyle bir YouTube videonuz patlıyor. O dönemlerde çok daha fazla, yani beş on katına çıkan bir mesajlaşma ya da yorum artışı oluyor.
Evet.
Elimden geldiğince yani böyle hepsine geceleri oturup bir iki saat mutlaka bakıyorum. Özellikle Instagram'dan ya da YouTube mesajlarına. Ama tabii ki yani cevap vermem hepsine ne yazık ki mümkün olmuyor. Elimden geldiğince yine geri dönüş sağlamaya çalışıyorum.
Ya ben şeyde fark ettim. Kitabın tanıtımıyla ilgili yaptığınız videoyu yirmi yirmi beş dakika sonra seyrettim.
Hı hı.
Video başladığımda yedi yüz sekiz yüz yorumdu. İşte sekiz dakikalık videonuzdu. Video bittiğinde binin üzerine çıkmıştı yorumlar.
Tabii tabii hep öyle oluyor aynen.
Ve ben hani bir yorumlara biraz bakayım dedim.
Hı hı.
Binlerce yorum.
Ki ilk on dakikası bile yani.
Hani işte bir elli tane altmış tanesi okuduktan sonra devamını getiremedim.
<chuckles>
Ve he, herkese böyle bir kalp atar mısın Işıl abla?
Aynen öyle. Ya.
Abla çok mutlu oldum.
<chuckles> Çok seviyorum ya gerçekten.
Ben olsam diyorum o bin tane teker teker okumak için saatlerimi harcardım herhalde.
Harcı, yani zamanım olunca harcıyorum inanın ki Instagram mesajlarına ya da YouTube yorumlarına bakıyorum mutlaka. Yani günde mutlaka bir saat ayırıyorum bunun için, ayrı mesele. Ama hepsine ne yazık ki cevap veremiyorum. Elimden geldiğince yine geri dönüş yapmaya çalışıyorum ya da çok sorulmuş bir soru varsa, merak edilen bir şey varsa işte Instagram'dan story aracılığıyla paylaşıyorum ya da YouTube'da sabitliyorum yorumu, hani şunu sormuşsunuz gibi böyle cevaplar vererek iletişimde kalmaya çalışıyorum.
Evet. Mesela en çok neyi merak ediyorlar?
En çok yaşımı merak ediyorlar.
<laughs> Ben biliyorum.
<laughs> Onu söylemeyeceğim.
Ben biliyorum.
<chuckles> Evet, söylemeyeceğim.
<laughs>
Ya aslında onu da söylemememin sebebi birazcık güvenlik açısından. Çünkü sosyal medyada artık her şeyimiz ortada olduğu için Ee, zaten ismim, soy ismim, nerede yaşadığım.
Evet.
Geçen bir takipçim benim evimin fotoğrafını göndermiş bana. Arka odamdan.
Hadi canım.
Evet, sen diyor burada mı oturuyorsun? Mesela nerede buldu? Nasıl bulabildi <laughs> yani?
Vay be.
Çalıştığım şirkete telefon edenler var, yönetime. Ee, eve mesaj gönderenler, böyle hediye gönderenler var.
Şeyden de bahsetmiştiniz. Gittiğiniz otele girenler vardı.
Evet, otele gelen İzmir'de canlarım ya.
Tatilde. <chuckles>
<laughs> Çok tatlılardı. Gelenler var. Oluyor yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hoşuma gidiyor.
Başka neyi merak ediyorlar yaş dışında?
Ee, şeyi çok merak ediyorlar. Hayalet Otobüs serisi devam edecek mi, etmeyecek mi? Hayalet Otobüs serisi devam edecek mesela. Twitch'ten devam edeceğim ona.
Hı hı.
Sizden gelenleri bir de çok merak ediyorlar videolarla ilgili. O da devam ediyor. iki üç ayda bir zaten onu da çekiyorum. Böyle.
<chuckles> Evet. Ee, değerli YouTuber ve çiçeği burnunda yazar. Daha yılını doldurmadan ikinci kitabıyla satış rakamlarında da koşan Işıl Işık konuğumuzdu.
<laughs>
Sizler için merak ettiğiniz her şeyi sorduk. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazın. Ben tekrar Işıl Hanım'ı karşıma alır. Hepsini teker teker soralım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Işıl Hanım.
Rica ederim her zaman. <laughs> Sağ olun.
Bizleri çok mutlu ettiniz. Görüşmek üzere.